Nasıl geçti günün?
Baba, Feride ile olan yakınlığımızı Yargıtay'dakiler öğrenmişler.
Utanılacak şeyler gizli kalır Mahir. Sizin birbirinize sevdanız şu hayattaki en temiz şey.
Ama beraat kararı onaylanmadan öğrenildiği için
Bu ihtimali ben hep içimde tuttum zaten.
hakime her şeyi anlattık baba. Elimizden geleni yapacağız. Neticede dava yeniden görülecek. Ama Feride hakim olmayacak.
Madem iki günlük huzurumuz var, onu da kimse bozmadan yaşayalım. Zehir olmasın içimize. Durumu dillendirmeyelim. Evdekiler kapımıza gelecekleri ana kadar bilmesinler. Bilmesinler ki bana baktıkları her an bir veda havası esmesin.
Anacığım, çıkıyor musunuz yola? Tamam. Ben yarın öğlen garda olurum. Güzel anam, dert ettiğin şeye bak. Çiçek de çikolatayı da buradan hallolur. Anacığım söyledim ya. Yüzüğü falan ben halledeceğim, tamam. Hadi babama da selam et. Hayırlı yolculuklar. Ellerinden öperim.
Songül'e yarın gelsinler dedim içime doğmuş gibi.
Yarın mı?
E beklemenin manası yok ki. Kuş gibi havalandı. Bir görsen mutluluğunu. Yavrum.
Sen nasıl uygun görürsen baba.
Hı.
Birazdan.
Oo, mahallenin abileri de buradaymış.
Doğru konuş. Biz kimsenin abisi değiliz.
Tabii canım. Karıyı çıkartıp eve al. Sataşanları kezzapla yak. Sonra da abi değilim de.
Lan yürü git. Akşam akşam belanı mı arıyorsun?
Otur yerine.
Ben şimdi seni bir oturtacağım.
Mahir. Yapma. Hadi evlat evimize gidelim.
Eyvallah.
Resmen yıktın adam baba.
Ee, hak etti ama.
Eline sağlık, ne diyeyim.
<laughs>